Açık mı? Ses.
Jagged, Jagged.
Benim adım.
Jagged, Jagged.
Benim adım.
Jagged, Jagged.
Benim adım.
Jagged, Jagged.
Yo, cuz, put down my mic, lets you know how to use it. This is old school, not preschool, so don't Doctor Seuss it.
Bak, sikimde değil hiçbir kodumun kuralı. Çek oturup dumanı, çekme bokunun kralı. Şu an çok pis erkeğim, bu odunu kırarım. Benim gençlere mesajım şu: okulu bırakın. Ve bu sokaklar kızlara meslek veriyor. Ve bu meslek onlara esnek geliyor. Çünkü geri kafalı aileler kızlarını destekli sütyenleri kadar bile desteklemiyor. Ve bu çocuklar ot da çekiyor, hap da yutuyor. Babası olacak o aptal uyuyor. Oğlu parkta yatıyor, hatta torba tutuyor. Ve de anası bunu anca morgda duyuyor. Bu çok boktan. Bunu her an denedim moruk ve darbe yedim ama tek hamle beni yıkamaz, devam. Benim devam ketamin, bana cephane verin o da metamfetamin. Benim kötü örnek olduğumu söylüyorlar ama kendi hatalarını görmüyorlar. Çocuğunu korusaydın, yanında olsaydın, fikrini sorsaydın, zaman geri dönmüyor bak. Benim kötü örnek olduğumu söylüyorlar ama kendi hatalarını görmüyorlar. Çocuğunu korusaydın, yanında olsaydın, fikrini sorsaydın, zaman geri dönmüyor bak. İyi örnek olmak Jack'in görevi değil, bu ebeveynlerin görevi ama önemli değil. Bunu dinleyen gerçekleri görebilir ya da körebe gibi seni de kör edebilir moruk. Çünkü Jack patlamaya hazır bir dinamit. Sektörü yönetiyorsa nasıl bir piramit, öyle yönetiyor başbakan. Basını bir garip olan biten olay ve ben kasıntı pinani. Şarkıları dinlemem, elimde mic bitch. Beyinsiz bir bitch gibi geyikli tight ki. Jack yeni mighty bitch, Jack yeni high ki. Lakin nefretim var ki bitch, beklerim fight me. Moruk dışarı bak, yağmur çiseliyor ve de yaptığıma herkes mucize diyor. Ve ben bu yağmurun ardından gelen fırtınayım. Lanet olsun moruk, bu işi seviyorum.